Yapamadım. Çok korktum. Böyle bir şey istediğim için kendimden utandım. Allah'ım sen beni affet ne olur ya Rabbim. Tövbe estağfurullah. Katil miyim ben yoksa?
Yeminini bozdun yani.
Yemin mi etmiştim?
Sen çocukların için adak adamadın mı? Aynı şey.
Ee, ne olacak şimdi?
Sen erkek çocuk istemiyor musun?
Sağlıklı olsun.
Kefaretini ödemen lazım.
O ne demek? Nasıl ödeniyor?
Açları doyurman, fakirlere yardım etmen gerekiyor.
Tamam ederim. Ben zaten hep ediyorum.
Yok öyle değil. Herkesin bütçesine göre. Sen günde ne kadarlık yemek yiyorsun ona göre hesaplayacağız.
Ya hesaplayalım. Zaten bir sürü insan buraya karnını doyurmaya geliyor. Siz benim yerime halledersiniz.
Şimdi bir düşüneyim. Günde üç öğün yemek. Etin helal kesim olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden çok pahalı. Her şeyin en iyisini kullanmamız gerek yoksa günaha gireriz.
Ya Allah korusun.
Ne kadar çok kişi olursa o kadar iyi. Dur bir bakayım. doksan sekiz bin dokuz yüz otuz iki lira yetmiş kuruş.
Ne?
Kimseye hak geçmesin diye kuruşu kuruşuna hesapladım.
Fakir doyurmak bu kadar pahalı mı ya?
E bu da kefaret yani.
Peki tamam. Bir şekilde bulacağım. Peki verirsem sağlıklı bir erkek çocuğum olacak değil mi Merve Hanım?
Olacak diyorum.
Hay Allah sizden razı olsun.
Allah senden de razı olsun Nilay'cığım.
E ben kalkayım o zaman. Ee, hayırlı günler.
Allah'a emanet ol yavrum.
Abla düz yüz bin deseydin ya amma çok küsurat kattın.
Bilerek yaptım. Bilerek küsuratlı söyledim ki inandırıcı olsun. <laughs>
Ay abla.
Kolay gelsin.
Ah,
Biz geldik.
hoş geldiniz.
Hey, hoş geldiniz. Hayırdır bunlar ne böyle?
Baby shower yapıyoruz, hazırlıklara başladık.
Hayırlı olsun.
Ay biliyor musunuz bizim garson hastalandı, yerine adam bulamıyoruz.
Aa. E, Çimen'i arayalım, söyleyelim, o yardım eder.
Ah, bak bu olabilir değil mi?
E, tabii. Pardon. Efendim Nilay.
Mustafa neredesin? E seni görmeye geldim, şirkete yoksun.
E, yokum şey, e, lokantada kaldım. Sönmez anneye yardım etmem lazımdı, çıkamadım.
E senin karın şehzade doğuracak, sen hala kalfalık peşindesin. Gelsene buraya.
E, ne oldu Nilay? Sen niye şirkettesin?
Ya, konuşacaklarım vardı seninle.
E tamam söyle şimdi.
Ya bir hayır işi için yemek vereceğim. Para lazım.
Ne yemeği ne parası Nilay, bak başımıza iş açacaksın yine.
Yahu hayır işi için diyorum.
Olmaz Nilay. Sen bir kere para çektin, ben bir kere tekne aldım, bitti o iş. Ben artık bir şey söyleyemem babama.
İyi Mustafa, sen garsonluk yapmaya devam et tamam? Bakın ya. Uf, nereden bulacağım ben bu parayı ya?
Nilay. Ne haber abisi?
İyi, ya Mustafa'yı görmeye geldim ama çakma annesiyle fasulye ayıklıyor.
Harbiden nedir onun bu mutfak sevdası ya? Erkek adama yakışıyor mu? Bana bak, bu zengin olduğunun falan farkında mı değil? Nedir bunun olayı?
Vallahi o hiçbir şeyin farkında değil, olayı bu.
Ha, sen boşa gelmezsin. Hayırdır kız?
E bir hayır işi için para lazım da çok acil hem de.
Ha, para diyorsun.
E, kredi mi çeksem abi?
Onu nasıl ödeyeceksin kız?
Uf, bunlar da bana varlık içinde yokluk çektiriyorlar ya.
Üzülme abisi. Şuradaki kafeye çökelim. Sen bir şeyler ısmarla abine. Benim biraz kafam çalışsın. Ben bir hal çaresine bakarım yani.
İyi tamam hadi.
Hadi gel. Hazırsan başlayalım. Soru bir. Sen bir şey alacağın zaman kocana ne diyorsun?
Bana para ver diyorum.
Öyle demiyorum be kızım. Aradan para tırtıklıyor musun? Yani beşse on, onsa on beş falan diyor musun?
Hayır ya, niye öyle bir şey yapayım?
Senin de kafan hiç çalışmıyor be Nilay.
Abi ben daha önce böyle bir şey yapmadım ki. Ya çok günah mı?
Yok, çok sevap. Tövbe estağfurullah ya. Herhalde günah kızım.
Of. E nasıl yapalım o zaman?
Hayır yemeği vermeyelim o zaman.
Yok olmaz. Yapamam. Yoksa çocuğum eciş bücüş olur.
Neciş?
Neyse abi sen anlamazsın. Sen şimdi ben ne yapacağım onu söyle.
Basit. Bebek odası isteyeceksin. Ama böyle kaliteli, pahalı, janti olanlarından. Sonra biz seninle marangoza gideceğiz. Aynısını yarı fiyatına yaptıracağız. Kapış?
Ha, anladım.
Ha ya, al sana para. Kim nereden anlayacak?
Helal olsun abi. Vallahi senin kafan da iyi çalışıyor.
Herhalde kızım. Sen şimdi pembe anneyi ara, söyle. O seni kırmaz. Torun geliyor, torun. Veliaht. Boru mu?
Taktım.
Ne oluyor kızım öyle? Gözün dalıyor. Misafir mi gelecek?
Ay Nilay arıyor. Efendim Nilay.
Ben bebeğim için çok güzel bir mobilya takımı beğendim. Gelsen birlikte baksak.
Ay, kızım daha cinsiyeti belli değil. Ne bu acelen?
Ya olsun anneciğim, ben zaten beyaz alacağım. O yüzden fark etmiyor. Anneciğim lütfen. Bak ben her şeyimi sana danışıyorum. Kırma beni.
İyi tamam tamam geliyorum.
Tamam, konum atarım sana.
Tamam at. At şoföre gösteririm tamam. Hadi. Hadi.
Baby shower mı ne varmış? Ne gerek varsa yani ne konuşursak başımıza geliyor. Üstümüzde bir nazar var ama dur bakalım.
Kim yapıyormuş, o neymiş?
Geçen akşam yemekte konuştuk ya işte. Doğan'ın ailesi de durur mu? Ne kadar gavur adeti varsa hepsini yapacaklar. Bayılıyorlar bir şeyleri abartmaya. Allah Allah. Ha canım biz de genç olduk. Biz de doğurduk ama böyle festivale döndürmedik.
Ya ne gerekiyorsa yapıver işte.
Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Yapacağız, yapacağız tabii de. Hay bununla bitse keşke. Ondan sonra Nilay da tutturacak. Vay ona yaptınız da bana yapmadınız diye. Vallahi bıktım Abdullah Bey.
E ona da yapıverirsin canım, onunla da ben mi uğraşayım?
Rahmetli annemin bir lafı vardı. Eltilerin elbiseleri kirli sepetinde bile dalaşırmış diye. Bizimki de o hesap işte.
Sen de al karşına konuş, ikisi de ayağını denk alsın.
Aman dinliyorlar sanki de. La havle ve la kuvvet. Hah, ay Abdullah Bey. Şu bizim Mustafa'nın bebeği için Nilay'la bir oda beğendik. Sen bize bir ödeme çıktı, biz onu alıverelim.
Tamam söylerim, Yusuf arar seni. Hallederiz.
Aman aman halledelim. Vallahi bir de bundan sıkıntı çıkmasın.
Abi, annem bugün ödemeyi bana yapacak.
Hı.
Sen de marangozu hallet.
Tamam abisi, o iş bende, rahat ol.
Hadi abi, göreyim seni.
Görüşürüz. Abicim bak ben sana bebek odasının fotoğraflarını gösterdim. Aynısını yaparsın eminsin değil mi?
Oho, alasını yaparım.
Bak anlaşılmaması lazım. Eminsin değil mi?
Evet abla, ben bunları hep yapıyorum.
Heh. Peki ne kadar olur?
Ee, şu an net bir fiyat veremem ama otuzu bulur.
Otuzu geçmez değil mi?
Abicim biz halkız. Sen kapıdaki arabaya aldanma. Ben gariban bir şoförüm. Bu garibim de hizmetçi.
Sensin hizmetçi. Otuzu geçmesin vallahi ödeyemeyiz.
Tamam abla, merak etme. Siz bir ön ödeme yapın. Hemen başlarım.
Tamam bugün yaparım.
Hadi Allah'a emanet.
Siz de.
İyi günler.
Bana bak. Pembe anne bugün parayı gönderiyor değil mi?
Evet bugün yollayacaklar şirketten.
Benim payımı unutmuyorsun değil mi?
Ay, tamam be vereceğim abi.
Beş versen yeter abisi.
Ay gözün doysun ya.
Yabancı değilsin kızım sen.
Aa.